Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün bir araç satış hikayesi paylaşacağım sizlerle. Dün bir araç sattım. Alan kişi normal nakitle değil, Emin Evim, yani bu Fuzul Evim, bilmem Katılım Evim vesaire vesaire de olabilirdi. Hepsinin işleyişi aynıymış. Benim başımdan geçenleri size anlatacağım. Size bir tecrübe olsun. Ona göre aracınızı satarken işte bu tip firmalara güvenmeli misiniz? Nasıl bir yol izleyeceğiz? Onunla ilgili bir paylaşım yapacağım. Şimdiden iyi seyirler. Şimdi ben sürecin en başından anlatmaya başlayayım size. Aracımı ilana koydum. İlanı koyduktan herhalde bir 15-20 gün sonra bu arabaya olacak olan arkadaş, yani bir öğretmendi. Benden yaşça büyük. Aradı. Araç hakkında birkaç soru sordu. Sonra da gelip görmek istediğini söyledi. Sonra da bir saat sonra falan arabanın yanına geldiler. Ondan sonra şöyle oğluyla araca baktılar. Tamam dediler, her şey yani güzel görünüyor. Ufak bir pazarlık yaptık. Ondan sonra Emin Evimden alacağım, bir sorun olmaz değil mi dedi. Yani ben de fark etmez dedim. Yani ben de şöyle düşünüyordum. İşte hani sonuçta parayı nereden aldığı yani benim umurumda değil. Hani bana paramı versin de ne olursa olsun diye düşünüyordum. Ertesi gün saat 9'a anlaştık. Saat 9'a doğru geldiğinde ertesi gün ya dedim ben hani bu Emin Evim nasıl olacak? Hani bana bir belge attı. İşte tamam işte belge çıktı, onaylandı, işte şu belge. Birazdan detaylı anlatacağım. Sonra baktım plaka yanlıştı. Sonra plakayı düzelttirdim. Sonra aklıma bir kuşku düştü. 8.30 civarında. Şöyle bir araştırdım nasıl olacak falan diye. Şunu öğrendim. Para yatmadan ben satış yapacakmışım. Yani şok oldum. Bir soğuk duş etkisi yarattı bende. Ne yapacağımı şaşırdım. Yani ekspertize götürmüştük arabayı önceki gün. Yani ekspertizde yani az bir para değil. 8.000 lira kadar bir ödeme yaptılar. Ya vazgeçmek istedim. Hani sonra karşı taraf da bana bayağı güven vermişti. Vazgeçemedim de. Yani arayıp da yani hocam ben böyle böyle vazgeçeceğim gibi bir şey de diyemedim. Çünkü karşı taraf bana bayağı bir güven verdi. Bayağı bir işte sıkıldım, sıkıntıya girdim falan. Sonra aradım. Hocam dedim böyle böyle ben parayı almadan mı hani size teslim edeceğim aracı? O da bayağı rahat bir şekilde evet hocam önce satış sonra para dedi. Yani karşı tarafa o kadar güvendim ki yani kötü bir şey de söyleyemiyorum.
Sonra işte eşimle paylaştım. Hani olur mu böyle saçmalık falan dedi. Sonra işte şikayet vara falan girdim. Çok fazla şikayet yok. Hatta hani bu konuda hiç şikayet yok. Farklı konularda var evim finansman türlerinden ama böyle hani ödemem yatmadı gibi bir şeyler yok. Sadece şeyi gördüm işte saat 5'e kadar para yatar dediler. İşte ertesi gün oldu, saat 3 oldu, 4 oldu, hala para yatmadı. İşte 2 gün süründürdüler falan filan gibi şeyler. Yani biraz gecikmeli olduğu söylendi. Ondan sonra ben de karşı tarafı arayıp dedim böyle böyle yani bir işe yaramayacak ama ben dedim hani içim rahat olsun diye araba bende kalsın dedim. Satıştan sonra hani para yattıktan sonra veririm dedim. Yani çok bir güvenlik tedbiri değil bu. Aslında hiç güvenlik tedbiri değil. Ama dediğim gibi yani karşılıklı güvenden meydana geldi bu. Sonra gittik. <laughs> Yani biraz istemeye istemeye satışı verdim. Aracı aldım. Tekrar eve getirdim ama yani araç gitmişti. Satış yapmadan önce şunu yaptım. Emin evimi aradım. Karşı tarafa sormuştum. Siz hangi şubeden bu parayı alacaksınız diye. Onlar da işte falan filan şubesinden dediler. Ben de o şubeyi aradım. Dedim böyle böyle bir müşteriniz var mı? Benimle bir ticaret yapmak istiyor. Benim aracımı almak istiyor diye. Onlar da evet doğrudur. Hani bizim müşterimizdir. Paranız da saat 5'e kadar yatar. Ben de dedim ki paramın yatmama ihtimali var mı? Onlar da hayır yok dediler. Bakın dedim hani %1 bile denk gelmiyor mu yani 5'e kadar yatmama, ertesi güne kalma falan. Gayet net bir dille hayır bugün yatar dediler. Şimdi şu verdikleri belgeyi okuyayım. Zaten ekrana da koyacağım. Emin Evim Tasarruf Finansmanı Anonim Şirketi müşterisi olan falan falan TC kimlik nolu müşterimiz falan falanın tarafı olduğu işte tarihi, sözleşme tarihli, tasarruf finansmanı, sözleşme uyarınca plakalı aracı satın alma amacıyla aracın her türlü takyidattan, ne demekse bu bilmiyorum, ari şekilde satış ve devrine hazır olması, satış devir işleminin tamamlanması, rehin tesis edilmesi halinde müşterimiz falan falanın üyeliği doğrultusunda üst sınır tahsisat tutarı olan 584.720. Biz burada aracıma 630 bin lira bir değer biçmiştik. Ama onlar Emin Evim'den 600 bin TL olarak anlaşmış. Geri kalanını ben elden aldım. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Yani karşı taraf 600 bin lira almışsa, yani 600 bin liralık araba alabilirsin demişlerse aşağı yukarı bir 15 bin liralık bir sigorta kesintisi yapıyor. Bu konular zaten bizde sorun olmadı. Bu kalan tutara kuruşu kuruşuna bana ödedi.
Masraflar düşüldükten sonra kalan tutarı aracın maliki falan falan TC kimlik nolu Muhammed Çelebi'nin bildireceği banka hesabına satış devri ipotek rehin işlemlerinin ilgili kurum nezdinde tamamlanmasına mütakip müşteri aynı iş günü mesai bitiminde dek şirketimiz tarafından aracın maliki Muhammed Çelebi'nin adına ödeneceğini şirketimiz satış devre bağlı olarak finansman kullandıran sıfatıyla ödeme yapmakla yükümlü bulunduğunu satış devrinin ipotek rehin tamamlanmasına bağlı olarak müşterimizin rızasını almaya gerek kalmaksızın ödemeyi nakden defaten yapacağımızı taahhüt ederiz.
Şimdi arkadaşlar bu belge Bizim güvencemiz oluyor. Yani bu Emin Evim ya da işte Fuzul Evim, bunlar hiç fark etmiyor. Bütün hepsinde böyleymiş. Yani şu kağıdı size verdiklerinde siz artık sattığınız kişiyle, yani aracın alıcısıyla hiçbir bağlantınız kalmıyor. Tamamen o kuruma güvenmiş oluyorsunuz. Yani karşılıklı bir güvensizlik yaşamaya gerek yok. Bu Emin Evime güveniyorsanız veya işte Fuzul Evim, Katıl Evim, bilmem ne evim, buna güveniyorsanız aracınızı bu şekilde satabilirsiniz. Ama ben muhtemelen bilseydim hayır derdim başta. Onu da söylemek istiyorum. Çünkü neden başım ağrısın? Yani benim aracım Hyundai i20 idi. Gayet temiz bir arabaydı. Rahat bir şekilde satabileceğim bir arabaydı. Yani benim pazarlığı esnek tutmayışımdan dolayı satamamıştım yani bu 15-20 gün süre zarfında. Size tavsiyem, eğer yani hızlı piyasası olan bir aracınız varsa ve değerinde verecekseniz böyle riskler almanıza pek gerek yok. Ama yani ben sorun yaşamadım. Muhtemelen siz de yaşamazsınız ama şunu da söyleyeyim. Biz saat 10.30 civarında tamamladık tüm işlemlerimizi. Saat 3.45'te benim param yattı. Yani 5'e gelmeden yattı. Yani 10.45'ten 3.45'e kadar işte aşağı yukarı 5-6 saat var. Yani bu süre zarfında biraz panikseniz o süreler size iyi geçmeyecek. Sıkıntılı olacaksınız. Yani ne gerek var? Ama piyasası zayıf bir arabanız varsa ve bu tür sistemlere güveniyorsanız şunun altını çizmek istiyorum. Kesinlikle o kuruluşu arayın. Yani tamam, böyle bir belge geldi. İşte ben Emin Evim'den böyle bir belge getirdim size dendi ama bu belge gerçek de olmayabilir. Yani her türlü dolandırıcılık olabiliyor. O yüzden kendinizi garanti altına almak için bir arayın karşı tarafı. Böyle böyle bir müşteriniz var mı? Bu doğru mudur? İşte şu tutarda mıdır falan diye bir onaylatın. Ondan sonra işlemlerinize dediğim gibi bu işletmelere güveniyorsanız devam edin. Benim araç satışımla ilgili serüven böyleydi. Yani karşı tarafın öğretmen olması, bana güven vermesi o saat 3.45'e kadar olan süreyi benim için işte stressiz geçirmemi sağladı ama siz yani güven duymadıysanız ve bu tür sistemlere güven duymuyorsanız böyle işlemlerden uzak durun derim. İnşallah bu videom faydalı olmuştur. Sizi aydınlatabilmişimdir. Eğer atladığımı düşündüğünüz bir konu varsa yorumlarda yazın. Gün içinde cevap vermeye çalışıyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.